Kurgucu, montaja gelen işlenmemiş görüntü ve sesleri senaryoda belirtilen sıraya, şekle uygun olarak yayına hazır hale getiren nitelikli kişidir. Meslek elemanlarının fotoğraf, müzik, sinema gibi sanatsal alanlarla ilgilenmesi gerekir. Titiz ve düzenli çalışmak meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Görsel hafızası gelişmiş görüntü ve ses ilişkisini kurabilen kurgucular mesleklerinde başarılı olur. Meslek eğitimi 2005-2006 eğitim öğretim yılından itibaren meslek liseleri sertifika programında verilecektir. Liseden mezun olan öğrenciler meslek yüksek okullarının alanları ile ilgili 2 yıllık ön lisans programlarına sınavsız kayıt yaptırabilir. Ön lisans programının ardından dikey geçiş sınavında başarılı olan bir öğrenci 4 yıllık fakültelerin ilgili bölümlerine devam edebilir. Kurgucu kayıtları tamamlanan ses ve görüntüleri izler. Kurgu planı çıkarır ve bu plana uygun olarak kurgu işlemini gerçekleştirir. Ses alır ve seslere uygun görüntüleri döşer. Ayrıca kullandığı cihazların bakım ve montajını yapmakta görevleri arasındadır.
Yayıncılık bir ekip işi, montaj da bu ekibin son noktası ve bu çok heyecan verici. Bütün bir ekip çalışmasının en sonunda imzayı siz atıyorsunuz.
Meslek elemanları kurgu işlerinin yapıldığı ses geçirmez özel odalarda görev yapar. İş yoğunluğuna göre uzun saatler çalışmak zorunda kalabilir. Kurgu, yayın hazırlıklarının son aşaması olduğu için bu birimde dikkatli ve planlı çalışmak önemlidir. Kurgu işlemleri genellikle zamana karşı yarışarak yürütülür ve çalışma saatleri iş yoğunluğuna göre değişir. Kurgucular ses ve görsel malzemelerin birleştirilmesinde kullanılan kurgu masası denilen cihazı kullanır. Çeşitli ekranlar, ses görüntü kasetleri, ses ekipmanları, bilgisayar yazılım ve donanımları kullandıkları diğer araç gereçler arasındadır. Meslek elemanları televizyon kanallarında, film stüdyolarında, yapım şirketlerinde ve reklamcılık sektöründe görev yapabilir. Mesleki yeterliliğe sahip kurgucular dünyanın her yerinde yüksek ücretlerle iş bulma imkanına sahiptir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.